Efendim, hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Ee, iyi günler diliyorum. Allah'a hamd ederek Efendimiz'e salatü selam ile sözlerime başlıyorum. Sinan Bey aradığında, e,
Çok yakın buyurun hocam.
değerli başkanımız Sinan Bey bir yıl önce aradığında e, hemen e, Kubbealtı ile olan öğrencilik yıllarımdaki o sıcak diyaloglar, e, bilhassa Hasan bana üstazımızın e, feyizli, bereketli toplantılarının müdavimi olarak çok güzel hatıralar zihnimde canlandı. Hiç tereddütsüz e, memnuniyetle dedim. Aranızda olmanın mutluluğunu yaşamak arzu ettim. E, tabii bu yeri ilk defa görüyorum burayı. E, ne güzel, çok e, yakışmış. Yani böyle bir böyle bir kültür topluluğuna, böyle gibi İstanbul'da yakışan bir bilgi topluluğuna böyle bir e, medrese, kadim medresenin tahsis edilmiş olması hakikaten buranın kadri kıymetinin bilinmesi anlamına gelir. Hep sağlık içinde olun. Tabii e, konu kültür değil, kültür ve medeniyetin dini veçesi. Yani zor bir konu. Niye zor bir konu? Yani işin içinde kültür var, işin içinde din var ve işin içinde birçok element var. Yani e, ve e, Osmanlı'dan çok e, büyük bir miras devraldık. Osmanlı mirası da zaten çok katmanlı bir kültür mirası. Osmanlı'nın dini hayatı da yani birçok şeyden oluşuyor, birçok damardan oluşuyor. Böyle olunca da bu konu hakkında işte bir yıldır biraz bakınıyorum. Yani konum benim İslam hukuku ve e, fıkıh, hukuk tarihi. Hukuk tarihi içerisinde din, dini kültür, dini eğitim ve bugüne kadarki macera. Ama tabii fıkıh e, ve İslam hukuku kültür hayatıyla da iç içe, eğitimde iç içe. Onun için e, benim için de bir yetiştirici oldu bu. Biraz e, taramış oldum. Fakat e, ne yani doğru söylemem gerekirse e, çok iyi şeyler aktarmak ve paylaşmak üzere hazırlanmış olsam bile yani hem dini eğitimde hem dini kültürümüzde e, konuşmamız ve yüzleşmemiz gereken birçok konunun olduğunu da fark ettim. Yani bunu açık yüreklilikle konuşmamız, yani dini eğitim açısından e, masaya yatırmamız gereken birçok konu var. Dini kültürümüzün oluşumu, evrilmesi ve bugünkü noktaya gelişinin e, konuşulması gereken birçok yönleri var. Yani her şey e, e, yani dizilerde e, gördüğümüz gibi her şey çok e, iftihar edeceğimiz, ne mutlu bizlere diyeceğimiz düzeyde değil. Zaten kendi sorunlarını konuşamayan toplumlar sürekli içe kapanırlar ve e, olanda yetinmeye e, çalışırlar. Yani Ve bizim e, günümüzde medyanın, e, sosyal medyanın veya baskın e, baskı gruplarının ağır e, telkini altındaki zihnimiz de e, sorunları görmeye ve tartışmaya fazla e, yer açmıyor. Yani dikkat ederseniz olup biteni kabullenme ve olup bitenle yetinme gibi bir e, noktadayız maalesef. Yani ben bunu Türkiye'deki dini düşünce açısından da görüyorum. Türkiye'de dini düşüncenin çok ciddi açmazları var şu anda ve biz bunları e, konuşamadığımız için, konuşamadığımız için e, giderek olup bitenle yetinme ve bundan daha iyisinin olmayacağını düşünerek vakit kaybediyoruz. Şimdi e, benim bir metnim var, onu Sinan Bey'e, başkanımıza bırakırım ama e, biraz hasbihal olarak konuşalım. Tabii dini kültür, yani kültür ve eğitim arasında ciddi bir iletişim ve diyalog var. Toplumların kültürü aynı zamanda eğitimin nasıl olacağını belirler. Eğitim de kültürü üretir. Tabii konu din olduğu vakit bizim dini anlama tarzımız, dini düşünce tarzımız hem kültürümüzü hem din eğitiminden beklentilerimizi belirlemiş oluyor. Ve din eğitimi de o toplumun dini kültürünü oluşturuyor. Yani arada böyle bir e, sebep-sonuç ilişkisi var ama iki taraflı sebep-sonuç ilişkisi var. E, ve bunun içinden nasıl çıkacağız? Bu yani bir sarmal varsa, bir karşılıklı aşağıya çekme varsa bunun içinden nasıl çıkacağız? Eğitim için önemli. Eğitim çünkü yani çok iyi verdiğimiz vakit zihni açık, vicdanı hür, zihni hür, e, toplumların, nesillerin üretilmesi mümkün. Çok kötü bir din eğitimi verirsek, çok kötü bir eğitim verirsek ne gibi sonuçlar olacağının örneğini görmek için Orta Doğu'yu biraz dikkatle izlemek yeter. Yani Orta Doğu'yu yani e, bilhassa e, ülkemizden değil de sizi üzmemek için dışarıdan örnek vermek daha kolay. Yani yanı başımızdaki ülkelerdeki eğitimin kalitesi, eğitimin rotası aynı zamanda bugün üzüldüğümüz manzaraların da aynı zamanda müsebbibidir. Yani şimdi eğitim meselesi aşağı yukarı bir toplumun kendini dönüştürebilmesi, kendini yenileyebilmesi ve yarınlara hazırlanabilmesi açısından en kilit e, eksendir, projedir veya en önemli noktadır. Böyle olduğu için de Cumhuriyet Tanzimat'tan itibaren bu eğitim meselesi hep ele alınmıştır ve din eğitimi ele alınmıştır. Bir şeyler yapılmaya çalışılmıştır ve Cumhuriyet dönemi dini eğitim, Cumhuriyet dönemi dini kültürün Tanzimat, meşrutiyetle çok yakın bağları vardır. Yani şeydeki devam eden, yani Osmanlı'nın son döneminde devam medreseler, medreselerdeki dini eğitim, medreselerdeki eğitim, e, E, ve bunun vaat ettiği bir gelecek e, Osmanlı aydınının zihninde bir soru işareti olduğu için yavaş yavaş daha çok saray ve bürokrasisinden kaynaklanan bir şekilde yeni bir eğitim kurumsallığı düşünülmüş, mektepler açılmaya başlanmış, Batı tarzı mektepler açılmaya başlanmış ve mektepli medreseli ayrımı baş göstermiş ve karşılıklı dirençler oluşmuş tabii. Osmanlı şeyinde, Osmanlı toplumunda medreseler çok belirleyici bir kurum. Yani sadece toplumun kültür hayatını değil, dini eğitimini, dine bakışını, dünyaya bakışını, modern dünyayla iletişimi nasıl kuracağını falan da belirleyen kodları içeriyor Osmanlı'da medrese. Şimdi yani bu sistemin e, sil baştan ele alınması ve yeni bir e, vizyona, yeni bir rotaya girme, e, girebilmesi için o dirençlerin kırılması gerekiyor. Halbuki Osmanlı medresesi artık Osmanlı'nın son döneminde iyice e, birinci derecede önemli baskı grubu niteliğinde neredeyse. E, onun için de zor. Yani medreseden yetişmiş insanların medrese sistemini değiştirmesi gibi bir beklenti ne kadar gerçekçi? Çünkü yani onun için de e, alternatif kurumlar düşünüldü, mücadeleler verildi. Ve Osmanlı toplumu tabi biliyorsunuz çok kültürlü ve çok dinli bir yapıya sahip. Yani e, bunun birçok avantajı var. Ama e, Osmanlı'da e, Hanefi, Maturidi ve Yesevi çizgisinde bir din anlayışı da egemen. Tabi burada Maturidi kelimesini e, biraz irdelemek lazım. Her ne kadar kağıt üzerinde Maturidi desek de fiiliyatta ve gerçekte Osmanlı dini düşüncesinde Hanefilik belli ölçüde vardır ama daha çok Eş'ari e, düşüncesi daha baskındır ve Yesevilik giderek Yeseviliğin e, yerini Nakşilik, yani güney coğrafyanın ithal Nakşi düşünce daha çok yer almıştır. Yani onun için de çok kültürlü, çok farklı mistik damarlardan beslense bile Yesevilik, Mevlevilik Osmanlı'da daha zayıf ve giderek medrese sistemiyle entegre olan Nakşilik daha öne çıkmıştır. Çünkü yani e, açık konuşmak gerekirse Osmanlı'nın geleneksel eğitim, din eğitimi anlayışı Yesevi, Yesevi, e, Mevlevi Bir mistik yoruma çok e, sıcak bakamaz. Daha böyle e, e, geleneksel dini öğretiye daha uyumlu ve fazla esnek olmayan, daha kurallar yığını ile yetinen bir e, Nakşi e, mistik yorum medrese açısından daha e, sorunsuz görülür. Böyle olduğu için de yani giderek e, Osmanlı'da da e, o damarın e, çok daha kenarda kaldığını söyleyebiliriz. Yani ama buna rağmen Osmanlı'nın şu, yani çok dinli de dediğim çok mezhepli aynı zamanda, hangi bölgede hangi mezhep varsa o mezhebin kültürüne göre işlerin yürütülmesi, müftülerin, kadıların ona göre hüküm vermesi falanı önemsemiş Osmanlı ve Şii dünyasıyla ilişkisi Osmanlı'nın tamamen siyasi rekabetten kaynaklanıyor. Yoksa ki bir mezhep taassubudan kaynaklandığı söylenemez. Ama bir de şu var, Osmanlı'da e, din ve devlet işlerinin e, çok kibar bir şekilde ayrıştığını, birbirini örselemeyecek şekilde ayrıştığını ve devlet merkezde olmak üzere, esasında devlet olmak üzere e, dini alana da belli bir yer açıldığını ama e, üretilen dini bilginin üretilen dini bilginin su üzerinde devletin e, işleyişiyle çatışmamasının benimsendiğini söyleyebiliriz. Üretilen bilginin su üzeri dedim ama medrese sisteminin, geleneksel medrese sisteminde e, tamamen arkaik diyebileceğimiz Hicri üçüncü, dördüncü, beşinci asrın, yani sekiz, dokuz, onuncu yüzyılın e, Abbasi toplumundaki e, fıkıh kültürü, kelam kültürü esas alınarak yürütülmüştür. Abbasilerin Nizamiye Medresesi'ni bilmeyen, Nizamiye Medresesi ile kurulan sistemi bilmeyen hem Osmanlı hem Cumhuriyet din eğitimini fazla tanıyamaz. Ve yani üzülerek ifade etmek gerekirse Osmanlı'nın Nizamiye ile kurmuş olduğu, yani affedersiniz, Abbasilerin Nizamiye Medresesi ile kurmuş olduğu sistem hem Orta Çağ boyunca hem Osmanlı'da hem de Cumhuriyet sonrasında belli ölçüde kendini, varlığını korumaktadır. Nizamiye Medrese eğitim sistemi nedir? Nizamiye Eğitim Medresesi e, o güne kadar üretilmiş dini bilgileri artık yeterli sayıp e, dışarıdan yeni bilgi ilavesini önleyecek ve mevcudu da, mevcudu da koruyacak bir e, korumacı ve yeni yorumlara da kapıyı kapatıcı bir sistemdir Osmanlı'nın. Ve Osmanlı e, Nizamiye Medrese eğitim sistemi Şafii ve Eş'ari düşüncesine dayanır.
Ve bir bakıma Nizamiye eğitimi Hanefi öğretinin, Hanefi düşüncenin, Maturidi düşüncenin de dışarıdan fazla müdahil olmasına karşı tedbirler içerir. Böyle olunca da yani böyle olunca da Osmanlı yani her ne kadar Hanefi, Maturidi, Yesevi çizgisinde bir kültür var demiş isek de bu çok, daha çok halk katmanındadır. Yoksa ki medrese üst bürokrasi ve okur yazar arasında daha çok medrese eğitiminin verdiği nizamiye tarzı Eş'ari ve Şafii katı kuralcı ve fazla yoruma, fazla yeni e, yeni dünyalara göre yeni yorumlar üretme kabiliyetine fazla e, imkan vermez. Zaten e, yani Hanefiliğin en önemli özelliği, Maturidiliğin en önemli özelliği o coğrafyaya ve o, o kültür havzasına ait olmayan kişilerle kurulmuş olmasıdır. Ebu Hanife e, aslen Arap değildir ama Arap kültürüne ait biri değildir. Ebu Hanife Arap olmayan mevali birisidir. İmam Maturidi yine Orta Asyalıdır ve bizim ecdadımızdır ve Arap kültürüne ait olmayan birisidir ve onun için de e, o güne kadarki üç asırlık veya iki asırlık sahip kendisine tevarüs gelen, kendisi tevarüs ettiği e, dini öğretiyi bir başka açıdan inceleme ve ona yeni yorumlar katma imkanını vermiştir. Tabi bu yeni yorumlar değerli dostlar, yani konu biraz uzadı ama bir dini düşünceye, bir dini öğretiye yeni yorumların katılması demek, e, dini düşüncenin ve dinin hayata kolay intibakı anlamına gelir. Ama geleneksel öğretiye sahip olanlar açısından da dinin bozulması ve dinin e, artık tahrif edilmesi gibi bir algı oluşabilir. Böyle olunca da dirençle karşılaşacaktır. Şimdi Osmanlı'da ben bir şeye dikkat ettim değerli dostlar. E, saray çevresindeki kültür ile e, popüler dini kültür arasında belli bir farklılık var. Yani e, popüler dini kültür daha çok e, hikayelerle, menkıbelerle, siyerle ve o mistik tasavvufi yorumlarla yumuşak ve hayatın e, süren doğa, hayatın doğal akışıyla fazla çelişkisi olmayan bir dini kültür. Ama e, büyük şehirlerin ve medrese, medreselerin baskısı ve etkisi altındaki, baskı demeyelim, etkisi altındaki ve medrese eğitimlilerin e, belirleyici olduğu ortamlardaki dini kültür daha e, geçmişe, tarihe kilitli, tarihi çok daha fazla önemseyen ve tarihten yani neredeyse iki gözü de tarihte olan bir kültür. Böyle olunca da yani e, Böyle olunca da e, geniş tabanlardaki, geniş tabandaki geniş halk kesimi arasındaki dini kültürün daha yeni dünyaya, yeni değişikliklere açık olduğunu ama medrese kültürünün e, yeniliklere ve yeni e, düşüncelere daha kapalı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii saray bunun dışında. Çünkü saray zaten e, geleneksel medrese eğitiminin biraz dışında batı tarzı eğitim almaya başladığı için yani sarayın etrafındakilerle saray halkı biraz farklı düşünebilir. İşte Cumhuriyet dönemine böyle bir atmosferde girildi ve çok zor şartlar altında girildi. Cumhuriyeti kuranlar, Allah onlardan binlerce razı olsun, çok zor şartlar altında bu cumhuriyeti kurdular. Ee, yani mücadele etmeleri, değiştirmeleri gereken o kadar çok şey vardı ki, o kadar çok şey vardı ki ve bunların başında e, eğitim geliyordu ve din eğitimi geliyordu ve medrese sistemi geliyordu. Bunların başında din ile devlet işlerinin bir raya oturtulması geliyor, gere-, gerekiyordu. Yani ben e, Cumhuriyeti kuran e, iradenin e, dini konularda ve din eğitiminde çok radikal tedbirler almasını o çağın, o çağın gerektirdiği şartlarla ilişki içinde anlamaktan yanayım. Yani bugün buradan geriye bakıp da şu, şu, bu niye böyle, şu niye böyle şeklinde yargılamalar yapmak yerine o ortamı, o ortamın e, şartlarını, e, zorlamalarını, imkansızlıklarını falan bilmek lazım. Osmanlı'nın e, yani son yüz, en e, bizim İlber Hoca'nın tabiriyle en uzun yüz, yüzyılıdır son dönem. Yani Tanzimat'ta yani Osmanlı niye vatandaşlık sistemine geçmek istedi? Ve bütün vatandaşlara eşit muamele etmeyi gibi bir tercihte bulundu. Yani bunu, bunu böyle e, anlamak için biraz tarihi bilmek, tarihi kültürü ve dünyadaki insanlık tecrübesinin akış yönünü falan bilmek gerekiyor. Ve e, medrese sistemine alternatif olarak Cumhuriyet'te önemli birkaç şey yapıldı. Ben artık birçok konumuz var. Oraya onun için başkanım onlara temas için hızlı geçeyim. Zaten hep bildiğiniz konular. Bir, bir defa e, dini idare, dini idare devlet merkeze alınarak dini idare belli bir alanda faaliyet gösterecek şekilde kur, e, kurumsallaştırıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na ibadet yerlerini yönetmek, Ve İslam'ın inanç ve ibadet esasları konusunda toplumu aydınlatma görevi verildi. Daha sonra bin dokuz yüz otuzlarda, otuzda mı kırkta mı ahlak konusunda da toplumu aydınlatma görevi Diyanete verildi. Ve artık Şeyhülislamlığın yetkileri ve daha daraltılmış oldu. Yasama, yürütme ve yargı meclise ve devlete ait kılındı ve devlet dedi ki toplumun ihtiyacı için ne gibi kanunlar çıkacaksa ben onları çıkarırım. Siz rahatınıza bakın, siz e, tedirgin olmayın. Bu toplumun belli bir düzeye taşınması hepimizin ortak sorumluluğu dedi. Böylece dini idare çok isabetli bir şekilde ve Türkiye'nin bu e, yani öngörüsü İslam dünyası içinde bana göre çok e, sui generis ve önemli bir örnektir. Yani dini idare kendi başına bırakılıp bildiğiniz gibi devam edin ki Osmanlı'nın son dönemleri böyle olmuştur. Kendi başınıza başına bırakılıp bildiğiniz gibi devam edin. Ne yaparsanız yapın, yeter ki bana ilişmeyin şeklinde değil, birlikte yapalım. İslam dininin aydınlık fikirlerini topluma ulaştıralım. İnsanlar dinleriyle hayatlarını, hayatlarıyla dinlerini buluştursunlar. Hayatla dünyayla kavga eden bir din yerine dünyaya açılan, dünyayla barışık olan, insanların gelişmesine, kendini yenilemesine, toplumsal bütünleşmeye e, yol, imkan veren bir dini anlayışımız olsun fikri önemliydi. Onun için de toplumu aydınlatma kelimesi orada İslam dininin inanç ve ibadetleri konusunda toplumu aydınlatma fikri, seçilen kelimeler son derece isabetlidir. Son derece önemlidir orada. E, ikinci bir önemli adım Tevhidi Tedrisat Kanunu çıktı. E, bir başka adım tekke ve zaviyeler kapatıldı. Tabii tekke ve zaviyelerin kapatılması tasavvufun ve mistik düşüncenin kapatılması anlamına gelmez. Yani, yani modern çağda artık örgütlü dinin e, dini anlamada çok ciddi sorunlar ürettiğini hepimiz görmeye başladık. Yani e, bu cümleyi e, üzülerek de olsa kurmak zorundayım. Yani yeni dünyada, modern dünyada örgütlü din ile din arasında belli bir farklılık oluşmaya başladı. Ve tasavvuf ile de tarikatlar arasında, tekkeler arasında belli bir ayrışma, belli bir yol ayrımı. Artık tasavvufun o insanı kucatan, insanı yürekten kucaklayan, insanın duygu dünyasına hitap eden, insanı dünyaya kazandıran bakışının yerine tarikatların örgütlü ve daha yani e, Farklı yönde oluşumu ağır basmaya başladı. Yani e, e, şimdi zor şartlar altında bir e, yeni bir ulus, yeni bir de, cumhuriyet kuruldu. Birlik ve beraberliğin oluşması, ayrışmanın, gayrışmanın, e, ayrışmanın olmaması, e, dinden kaynaklanan e, tartışmaların en aza inmesi, herkesin kendi diniyle mutlu olması, kendi inancıyla mutlu olması falan gerekiyordu. Onun için de yani dini kültür ve dini eğitim açısından bu üç nokta, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulup toplumu aydınlatma göreviyle yükümlü tutulması, e, tevhid-i tedrisat ile dini eğitimin devlet kontrolüne alınması ve tevhidi ve tekke ve zaviyelerin kapatılması üç önemli adımdı. Bunlardan tevhid-i tedrisat son derece kritik bir öneme sahiptir. Şimdi e, küçük bir hatıram anlatayım. Epey oluyor. E, görev, Ankara'daki görevim yeni bitmişti. E, İstanbul'da bir büyük e, hariciyenin tertiplediği bir e, daha çok Pakistan, Afganistan e, bölgesinden gelen e, temsilcilerin bulunduğu bir e, toplantıda e, din devlet ilişkileri ve din eğitimi üzerine bir şeyler söylemem için çağrıldım. Tabii ağırlıklı olarak Afganistan ve Pakistan e, temsilcileri vardı, diplomatlar vardı, oranın e, toplumun önde gelen insanları vardı. Ben e, onlara Türkiye'nin, Cumhuriyet'in tevhidi tedrisat ile neler kazandığını anlatmak için hazırlanmıştım. Yani tevhidi tedrisat, tevhid birlikte birleştirme demektir. Tedrisat da eğitim demektir. Eğitimi birleştirme. Her kafadan bir ses çıkması, herkesin kendi bildiğini e, e, topluma, insanlara empoze etmemesi, eğitimde bir milli projemizin olması, bir hedefimiz olması, bir açıklık, şeffaflık, neyi okutucu, okutuyoruz, hangi kitaptan okutuyoruz, bunun belli olması demektir. Şimdi benden önce Pakistan temsilcisi, oranın zannedersem dini idare başkanıydı. Benden önce o konuştu. Ve çok şaşıracaksınız, Pakistan için tevhidi tedrisatın ne kadar önemli olduğunu anlattı. Niye? Çünkü Pakistan ve Afganistan bugünkü sıkıntılarını yaşıyorsa onun bir sebebi de her köşe başında bir medresenin ve kontrolsüz, şeffaf olmayan, ne anlattığı ne yaptığı belli olmayan medresenin e, ülke satına dağılmış olmasıdır. Bunu bana kim söyledi? Pakistan Dini İdare Başkanı İcazül Hak söyledi.
Pakistan Devlet Evkaf ve Din Bakanı idi o zaman. Ziyaül Hak'ın oğlu. Onunla bir uzun bir toplantımız olmuştu. iki yüz saat kadar bir arada oturup konuştuk. Dedi ki size gıpta ediyorum dedi. Siz Diyanet olarak Türkiye'nin hangi camiinde hangi hutbenin olduğunu, konuş, okunacağını, nasıl vaaz edeceğini bilirsiniz. Biz dedi İslamabad'daki şu büyük gördüğün cami hariç hangi camide ne konuşulacağını, şu kadar bin medrese var, medresede ne okutulduğunu kontrol edemiyoruz. Aynı şey Afganistan için de geçerli. Yani Pakistan'daki Dini İdare Başkanı'nın veya Evkaf Bakanı neyse yüreği o kadar yanmış ki ülkedeki olup bitenden, bizim dedi en çok önem vermemiz gereken tevhidi tedrisattır. Yani biz şimdi geriye baktığımızda tevhidi tedrisat ile e, tabii aleyhte birçok yazılar da yazıldı. Bilhassa medrese eğitimi, medrese sistemi içinde yetişmiş kişiler yani kendi ezberlerinin bozulmasına ve kendi bildikleri tarzda bir din eğitimi verilmesinin değişmesine tepki gösterdiler. Olabilir ama yani tevhid-i tedrisat ile bir bakıma ilahiyat fakültelerinin açılması, İmam Hatip okullarının açılması, Diyanet ve dini idarenin zaptı belli bir kıvamda, belli bir sistem içerisinde faaliyet göstermesi ve tekke ve zaviyelerin yönetiminde Diyanete, e, Diyanetle ilişkili olarak kendi başına buyruk olmaması gibi bir rota. Yani bu derlenme, toparlanma ve Osmanlı'nın son döneminde yaşanmış acıların sebeplerini biraz önleme çabası olarak görüyorum ben bunu. E, tabii e, bilhassa şey tek parti döneminde, tek parti döneminde yani bazı sıkıntılar olmak değil. Mesela Diyanet kadroları, İmam Hatip okullarının ve ilahiyat fakültelerinin, Darülfünun ilahiyat fakültelerinin falan bir süre kapat, kapalı olmasının belli reaksiyonlar biriktirdiğini de biliyoruz. Zaten o reaksiyonlar biriktiği için e, in, e, medcezir başladı toplumda. Yani sosyal e, yapı e, böyle çok radikal e, e, değişimlere elverişli olmaz. Yani bizim bilhassa Doğu toplumlarında, böyle geleneksel toplumlarda her şeyi kıvamında, tadında yapmak ve sembollerle fazla e, oynamamak gerekir. Yani e, böyle olunca biraz sonra temas edeceğim. Yani bu tevhidi tedrisat, Diyanet e, ve tekke ve zaviyelerin kapatılması projesi, yani Cumhuriyet'in e, ikinci evresi diyebileceğimiz tek parti döneminde daha iyi yönetilebilirdi. Daha iyi yönetilemediği için e, karşılıklı etkili, etki ve tepkiler daha reaksiyoner ve kitlesel hale e, gelmiş oldu.
Şimdi bunlardan e, birkaç e, başlık var temas etmek istediğim. E, şimdi birincisi e, din devlet idaresi konusu. Uzun uzun e, kaleme aldığım bir konu bu. Yani e, din devlet idaresinin ayrışması ve dini idarenin devlet idaresine müdahil olması, devletin de dini alanı e, fazla e, belirleyici olmaması. Bu çok önemli bir adım bu dünyada. Dünyada önemli bir adım. Niye önemli adım? Aslında bu dine saygının da gereği. Çünkü bizim Doğu toplumlarında en büyük kutsal din devlettir, din değildir. Ve bizim eski kitaplar devlete yakın dinin, devlete yakın din adamının sürekli ödün vereceğini ve devletin karlı, dinin de bundan zararlı çıkacağını anlatır.